Yeni bir videodan hepinize merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Akvaryumlarıma çok güzel şeyler yaptım. Yeni canlılarım var, sizlere onları göstereceğim. Şimdi hatta birazdan onların böyle aşılamasına geçeceğiz. Ondan sonra akvaryumları alacağız. Hatta sorabilirsiniz belki de bunları neden aldın? Zaten senin akvaryumunda var diyebilirsin ama bunun cevabını birazdan öğreneceksiniz. Şöyle akvaryumlarımın arkasına mavi ve siyah fon yaptım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Gerçekten gayet güzel oldu. Çok tatlı oldu. Hatta şöyle göstereyim. Ve fonları şöyle bir strafor köpüğün arkasına yaptım ben. En azından portatif oldu. Böyle rahat rahat çıkarıp yerine koyabiliyorum. Çok da güzel oldu. Çünkü akvaryum doluydu. Arkasına yapıştırma şansım yoktu. O yüzden böyle bir şey yaptım. Şimdi hemen hep beraber siz kanala abone olup like atarken ve yorum atarken ben de geçiyorum canlıları getirmeye. Haydi geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldik yeni poşetimize. Burada 4 tane elma salyangozumuz ve 4 tane de çöpçü balığımız var. Şöyle göstereyim. Daha yavrular ufaklar. Poşetten biraz büyük gözüküyor olabilirler. Şimdi zaten benim akvaryumlarımda çöpçü ve elma salyangozu var. Bunları neden aldım? Şöyle göstereyim şıngır şıngır. Çünkü yeni bir akvaryum kuracağım. O akvaryumlara da çöpçü ve elma salyangozu gerekiyordu. Şöyle biraz daha yakından göstereyim. O yüzden de yeni çöpçü ve elma salyangozları aldım. Aşılamamız da tamamlandı. Aradan yaklaşık bu arada 25 dakika falan geçti. Birkaç tur sularını değiştirdim. Şimdi bunları şöyle, bunu elimde tutamayacağım ama şunu içinde tutarak böyle süzeceğim buna. Yani onun içine pire sığmadığı için. Yani bunun içerisine pire sığmadığı için. Şimdi bunu alıyorum. Şöyle ben bir yan tarafta bunları hemen süzüp böyle kepçeye alıp geliyorum. Evet, ilk iki çöpçümüzü aldık. Bunu hemen akvaryumla buluşturuyoruz. Şöyle gelelim. Çöpçülerimizi akvaryumlarımızla buluşturduk. Şimdi sırada salyangozlarımız var. Salyangozlardan önce gene iki tane çöpçümüz geldi. Bunları da yine aynı bu akvaryumla buluşturuyoruz. Şöyle göstereyim. Sen şöyle buyur. Arkadaşım çıkış bu taraftan. Lütfen. Teşekkür ederim. Evet. Şimdi sıra geldi salyangozlara. Evet arkadaşlar, 4 tane salyangozumuz da, 4 tane elma salyangozu da burada. Şimdi sıra bunları da geldi. Şöyle göstereyim. Dipten dibe bırakacağım.
Şöyle evet. 1, 2, 3 ve 4. Yavru takılma. Bak manyaksın sen, biliyorum. Benim bu Moskova yavruları bayağı manyak yani. Akvaryum içindeki file böyle yukarı doğru çıkarken tak giriyorlar arasına. Şimdi geçelim hemen şöyle bir yakın çekime. Ve yakın çekime de geldik. Şöyle çöpçülerimiz hemen bu köşeye takıldılar. Çünkü burada iki tane daha benim çöpçüm vardı. Bir tanesi de şu arkada duruyor kendisi. Dört tane <laughs> değil. Özür diliyorum bu arada. 4 tane de elma salyangozum burada. Bunlar da yeni yerlerine alışsın. Bir iki gün sonra da salyangozlarımın iki tanesini ve çöpçülerimin iki tanesini de buradaki bölmeye alacağım. Burada şöyle maşallah ışıktan parlamasın. Evet şöyle tabi elim gözüküyor buradan. Merhabalar. Burada HP White Ribbonlarımız var. Yani maşallah diyelim bunlara. Bir tane hasta balığımız var. Şunun içerisinde Moskova Dark Blue Ribbon dişimiz. Onun tedavisi devam ediyor. Burada Red Dragonlarımız var. Fonumuzu da bu arada göstermiş olalım. Ve burada da Moskova Dark Blue Ribbonlarımız var. Burada bizim biliyorsunuz yavrular var. Netleyemedim. Diğer yavrular tabii ki akvaryumun içerisinde geziniyor. Onlar artık büyüdüler. Bunlar da yavaş yavaş gezmeye, birbirlerini kovalamaya, artık takılmaya başladılar. Şimdi yem de vereyim bunları bir güzel. Ben videoyu kapatıyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay diliyorum.